Şöyle bu buz. Bu da bici bici değil mi abi? Şu bici bici.
Yani.
Ha, bu lobiç de deniyor.
Bu da buz.
Muhallebi deniyor.
Ha, muhallebi. Bu da şerbeti.
Muhallebi yani.
Ha, geç.
Ha, bu da şerbet, gül suyu, şerbet.
Tamam. Bunların hepsini karıştırıyorsun, bici bici oluyor.
Ha, bici bici. Sade bu olsa karsambaç oluyor.
Ha, sadece şerbetle bu olsa karsambaç.
Bu. Ha, bu karsambaç, bu bici bici.
Tamam. Tamam abi. Yap da bir tane
Ha.
Tabii.
alalım bakalım ya.
Ha. Yeter bu.
Düğün de yok hiç.
Siftah mı açıyoruz?
Ha ya vallahi.
He, ilk defa senden he.
Evet, o zaman
Satış dün iki tane sattım, hiç satamadım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
tamam abi.
Arkadaşlar İçeriden buraya geldik direkt.
Ne yaptım? Düğün falan olsa, sizin düğünler falan olmuyor mu hiç?
Düğün yok bizde.
Düğün mü?
He ya.
Bilmiyorum ki. Bizim çocuklar evlenirse belki o zaman abi.
Ha.
Oho.
<laughs>
Yani.
Aha.
Enes de belki evlenirse.
Ha. Ha.
Aa, İsa biz o zaman kaç yaşında olduk biliyor musun?
Ha. Ha. Akrabalarla düğün ederse sizin söyle.
Evet.
Geçin şuralarda. İki tane olsun mu ya?
İki tane olsun abi.
Hadi.
Al abi.
Şöyle vereyim.
Şimdi
Kalsın abla. Teşekkür ediyorum.
işin rast gelsin abi.
Abi görüşürüz.
Abi 200 verdi.
Abi.